Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber E A Sports F C Mobile oynayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar FIFA artık E A Sports F C'ye döndü arkadaşlar. Onunla bayağı bir ilerledim, bayağı bir para biriktirdim. Arkadaşlar kulübüm şu an seksen sekiz gen. Zar zor yaptım fakat şu anda doksan sekiz gen olanlar var. Yani arkadaşlar artık gen şey yapmak daha zor. Görevler. Oo. Arkadaşlar günlük görevleri bu arada yapın. İki tane ödülüm var üst üste. Şöyle. Açtım arkadaşlar ve hop. Burada yıldız bileti ilerlemesi X P falan verdi. Başka yok. Şöyle arkadaşlar yıldız bileti de şey oldu. Yeni aşama açtık. O iki tane. Kırmızı kramponu açtık arkadaşlar. O berbat kramponu. Onu Lewandowski'ye vermek lazım. Lewandowski Polonyalı ya. O da Polonya bayrağına benziyor. Bu kramponu Lewandowski'ye vermek lazım ondan. Gerçi kırmızı beyaz Türkiye'nin de rengi ama çok Türk bayrağına benzemiyor. O Phil Foden falan. Üstteki bileti açamadım orada arkadaşlar. Çok pahalı. Ee, evet arkadaşlar şöyle kulübümü göstereyim. Takasa da gireceğiz. Şöyle arkadaşlar takımım bu. Forvetlerim Tevez ve Icardi. Orta sahalarım Bellingham, David Beckham, Frank Lampard ve Luis Figo. Ee, defanslarım Jordi Alba, Blanc, Pepe, Dani Carvajal. Ve kalecim Diogo Costa arkadaşlar. Yedeklerimi gösterecek olursam arkadaşlar. Jack Grealish Euro kartı. Shevchenko, Mascherano, Haaland, Mertens, Tchouameni ve Roy Keane'i görebiliriz arkadaşlar. Yani bu takımı kurun, seksen sekiz rengen olursunuz arkadaşlar. Yeni bir kişi gelmiş arkadaşlar Mertens'ten sonra. Ben Mertens'i buradan aldım. Team of the Week diye bir şey de geldi arkadaşlar ama Team of the Week'i ben Week'i ben çok beğenmedim arkadaşlar. Yani eski Tots'ları falan andırmıyor. Ondan dolayı arkadaşlar ben çok beğenmedim. Bu krampon. Ha bu. Gerçi bakayım. Dur. Yok ya.
Arkadaşlar bakın, Icardi'nin orijinal kramponları bunlar. Şu an oyunda. Ama keşke Icardi'yi sarı saçlı yapsalarmış ya. Vallahi. Devam edelim arkadaşlar. Takas pazarına girelim. Ee, şöyle fiyatlara bakalım. Ben şu an istiyorsam Neymar Junior alabilirim. Ama işte satıcısı az. Takip listemde şu an o Sanchez'i alabilirim. Ee, Pele bir milyon daha biriktirmem lazım. C R yediyi de alabilirim. Messi e, bir iki yüz bin daha biriktirirsem alabilirim Messi'yi de. E, ama çok param gitmiş olur. Yani biraz bekleyeceğim arkadaşlar. İşte adamım Camavinga. Camavinga. Ee, arkadaşlar bu arada artık böyle videolar da çekeceğim. Ve F C Mobile'de ne yapalım siz bana söyleyin. Şöyle Rivals'a girecektim. Kural tanımayanlarına kural tanımayanlara girdim. Kural tanımayanlara biraz ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle yüz tane topladığımda Dudek veya Mascherano veriyor ama ben bunlardan almak yerine yüz tane daha biriktirden, biriktirdikten sonra Ake'yi alacağım arkadaşlar. Jordi Alba yerine Ake'yi koyacağım. Jordi Alba'yı diğer beke alacağım. Şöyle beceri oyunu. Şöyle hemen oynayalım arkadaşlar sizinle. Bu kanalımdaki ilk oyun videom arkadaşlar. Bu arada iki kanalım daha var. Doruk Karakaş ve Doruk Karakaş iki diye arkadaşlar. Adım Doruk'tu. Zaten e, ilk normal videomu izleyenler biliyordur ve başlayalım. İşte zorlandığım etkinlik. Belki prolar bununla zorlanmıyordur ama ben biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Ya yavaş Carvajal. Bakın böyle oluyor. Evet. Hadi Dani. Heh, evet arkadaşlar. Burada run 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 run. Evet, tamamladık arkadaşlar. Şöyle ödülü alalım. Evet. Ve maç. doksan beş oldu arkadaşlar. yirmi tane. Güzel.
Arkadaşlar bu arada aranızda F C Mobile oynayanlar varsa bana arkadaşlar arkadaşlık isteği atabilirler. Oyundaki adım Doruk Pro Y T. Şeyim arkadaşlar, profilimi az önce görmüşsünüzdür. Hareketli kurucular logosu. Ama abi ben eski FIFA'yı özledim ya. Geçen sezonu özledim. Geçen sezonki kadrom daha iyiydi. yüz gen altmış kimyam vardı. Yalnız karşı takım yetmiş altı gen. Net yenerim. Evet, Icardi. Icardi çakar. Evet. Icardi ile arkadaşlar çaktık. <laughs> Arkadaşlar arkasında Bellingham ve e, Carlos Tevez var. Karşı takım santra vuruşunu yaptı. Icardi ile dalıyorum. Ee, arkadaşlar yanlış kaldım. Hop lan. Arkadaşlar bir şey oldu. Hakem gene offside mı? Offside. Diogo Costa. Şöyle dikelim. Jordi Alba. Lan Alba ne yapıyorsun? İyiyim aga, sen ne yapıyorsun Jordi Alba? Bellingham. Beckham. Icardi. Lan. Pepe aferin. Luis Figo. Figo. Lan Pepe Carvajal. Beckham. Figo ile atacağım. Lampard'la atacağım. Tevez'le atacağım. Hop. Hop. Luis Figo. Evet, Luis Figo'yla da attım. Ee, Luis Figo yedi numara yapacağım bu arada. Luis Figo'nun esas numarası yedi. Ama C R yedi'yi alırsam e, şeyi Luis Figo'yu on numara yapacağım. Şey C R yedi'yi yedi yapacağım. Ya da on yedi. Portekiz milli takımındaki gibi. O zaman Portekiz milli takımına çeviririm takımı. Evet. Oha. Evet. Hop. Luis Figo. Icardi. Evet.
Lan Tevez. Bellingham, Alba. Pepe. Spiker gibi oldu be. Evet arkadaşlar. Tevez. Icardi, Tevez. Arkadaşlar Tevez'le dalıyorum. Icardi pas istiyor. Ve arkadaşlar yine yapamadık. Evet, evet, Icardi. Değiştirdim arkadaşlar. Hop. Pepe. <laughs> Pepe. Pepe. Pepe deyince aklıma çizgi film olan Pepe geliyor. Küçükken ne izlerdim be Pepe. Yani beş yıl önce izledim Pepe. Şu an on iki yaşındayım. Evet. Arkadaşlar bu arada nereye gittiniz? Ben nereliyim? Marmara'nın oralarda bilmeyenler varsa. İstanbul'un hemen karşısı. David Beckham. Abi orada nasıl atamadım? David Beckham'la. David Beckham'la atamadık. iki sıfır güzel ilerliyoruz maçta. Zaten şimdi bitecek net. Zaten maçta bitti. Freiburg'u iki sıfır yendik. Bu arada arkadaşlar siz hangi takımı seçtiniz? Ben tabii ki Cimbom'u seçtim. C R yedi alırsam ve Icardi yediye koyarsam da takımı arkadaşlar Real Madrid'e çevireceğim. Ya da Portekiz milli takımı. O zaman Portekiz'deki herkesi alacağım. Portekiz milli takımı yaparsam. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi. A K iki yüz. Matic de iki yüz. Bu da iki yüz. Ödül. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki farklı takım var. on bir dakikadır oynuyoruz arkadaşlar. Görevler. Arkadaşlar ödülümüzü alalım. Arkadaşlar umarım böyle daha fazla video isterseniz. Elimden geldiği kadar iş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir taraftan okul, bir taraftan YouTube. Arkadaşlar.
yirminci seviye. Yes be, dört iki dört açtım. Arkadaşlar ben hemen takımı dört iki dörde çevireceğim. dört iki dört favori hatam. dört iki dörte bayılıyorum abi. Takım düzenleme. Evet, dört iki dört. dört iki dörde seçtik. Hala aynı mı? Dur. Birisini atmamız lazım bu durumda. Sol kanat Jack Grealish'i alırım. Bellingham'ı da yedeğe koyayım. Yerine David Beckham. Arkadaşlar. Frank Lampard kalsın. Şu an arkadaşlar takım güzel. Bu arada arkadaşlar Haaland da yedekte. Fakat yer değiştirebilirim. Bakayım. Bir şey olacak mı? Hayır arkadaşlar. Olmuyor. Ee, olmadı. Icardi'yi sol kanata alırım. Grealish yerine de Haaland'ı alırım. Güzel arkadaşlar. Şu anda takımın durumunu beğendim. Hala seksen sekiz genim. Oyunda ilerledikçe genim gelişecektir arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoş, e, bir saniye arkadaşlar. Ondan önce bir sizle ödülümü alalım. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.